Hepinize merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın 92. bölümüyle alakalı inanılmaz gelişmeler var. Bu videoda zaten birazdan görüntüleri de göreceksiniz. Sadece abone olmayı ve aynı zamanda videoyu da beğenmeyi unutmayınız. En az 150 beğeni bekliyoruz ve abonelere özel videolar gelecek. Gelmeye de devam ediyor. Aynı zamanda düşüncelerinizi kesinlikle yorumda yazmayı unutmayınız ve şimdi hemen videomuza geçelim. Dostlar, bu hafta 92. bölüm yayınlanacak. Ve bu hafta tabii ki yayınlanmasıyla beraber de ciddi anlamda önemli bir bölüm yaşanacak. Evet, bu görüntülerden biri şu ki tam olarak sizlere net görüntüyü göstermek istemedik. Çünkü hani dizide de sonuçta yayınlanacak. Ama bu mahalle, bu gördüğünüz yer Korhanların yeni evi olarak gözüküyor. Yani Korhanların yeni evi olarak söyleniyor ve burada bir set çekimi var. Tabii ki burada Ferit Korhan mı yaşayacak yoksa Korhanların tamamı buraya mı taşınacak tam olarak bilinmiyor. Onu söyleyeyim. Bu arada Korhanların da tamamı taşınabilir. Çünkü Büyük Hanım yalıyı ellerinden alabilir. Böyle bir şeyde yaşanma ihtimali var. Onu da sizlere net olarak söyleyeyim. Yine bu görüntü diziye dahil olan yeni bir oyuncunun görüntüsü. Yani bu da Halis Ağa'nın aslında en iyi adamlarından biri olacağını da yine söyleyebiliriz. Tabii ki Büyük Hanım burada devreye girip belki o kişiyi de, diziye dahil olan kişiyi de belki kendi safına çeker. O ayrı konu. Onu ilerleyen bölümlerde zaten görürüz ve tartışırız sizlerle birlikte ama şunu sizlere söyleyeyim. Korhanların yalının elinden gideceğini zannetmiyoruz. Yani şahsen Korhanların muhtemelen yalısı kalır arkadaşlar. Büyük Hanım yalıyı almaz gibi duruyor. Ama hani o az önceki görüntülerde de Korhanların yeni evi olarak aslında orası söylenmiş, açıklanmış ve orada Korhanların yeni evi olarak bir set çekiminin olduğu söyleniyordu. Aynı zamanda da tabii ki burada herhangi bir şey söylenmiyordu. Yani Ferit'in evi veya herhangi birinin evi diye söylenmiyordu. Korhanların evi deniyordu. O nedenle böyle bir şey olduğu için de acaba dedik Büyük Hanım yalıyı mı aldı? Böyle bir şeyin yaşanma ihtimali var bu bölümde ama bu birazcık düşük bir ihtimal, onu sizlere söyleyeyim. Sadece bu bölümde 92. bölümde az önceki mahallede önemli set çekimlerini göreceksiniz. Zafer Saraçoğlu, yani Seyran karakteri, Ferit karakteri yine o sahnelerde olacak dostlar. Şimdi birazcık gelelim konumuza. Bu arada şunu söyleyeyim, 92. bölümde bence çok hızlı bir gelişim olacak. Yani böyle hızlı bir gelişme olmamalıydı. Neden? Çünkü sonuçta vuruldular ve vuruldukları gibi de bu kadar hızlı bir şekilde iyileşmeleri ve ayağa kalkıp intikam almaları birazcık bana saçma geldi açıkçası. Yani 92. bölümde Ferit'in intikam almasını vesaire hepsini göreceksiniz zaten. Bundan da emin olabilirsiniz. Zaten fragmanda da gördünüz ve daha fazlasını da göreceksiniz. Bu bana birazcık saçma geliyor. Bunun sebebi dediğim gibi yani vurulan bir insan bu kadar çabuk ayaklanıp bu kadar çabuk intikam alma yani durumu birazcık hani çok gerçekçi gelmiyor. O nedenle keşke birazcık daha yavaş gitseydi dizi ama yeni bölümde tabii ki heyecan dolu bir bölüm olacak açıkçası 92. bölüm ve bizler de bunu zaten heyecanla bekliyoruz. Zaten cuma günü de sizlerle birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz dostlar. Bununla birlikte baktığımızda 92. bölümle alakalı Abidin artık ciddi anlamda tabii ki bir diğer yandan eşini vurduğu için, yani Suna'yı vurduğu için de kendini kızıyor. Yani Abidin'in psikolojisi genel olarak hiç iyi olmayacak zaten. Bu bölümde de özellikle Abidin Büyük Hanım'a ve kardeşine de, yani Karam'a çok fazla kızacak. Hatta şunu da söyleyeyim. 2 bölüm veya 3 bölüm içerisinde Karam'ın diziden çıkma olasılığının da bulunduğunu sizlere rahat bir şekilde söyleyeyim. Diziye yeni dahil olan oyuncular var. Bu da tabii ki diziye yeni bir renk katacak, yeni bir heyecan katacak. Az önce de zaten gördünüz, yani ilk dakikalarda gördüğünüz bir kişi oyuna, diziye dahil oldu ve diziye dahil olmasıyla beraber de Korhanların yanında olacak. Aynı zamanda Korhanların da önemli bir adamı olarak tabii ki diziye dahil oldu. O nedenle hani Büyük Hanım'ı bitiren kişi o adam olabilir. Tabii ki o adam da bir mafya tarzı biri diyebilirim açıkçası sizlere ve bunu da zaten dizi içerisinde göreceksiniz. Yani Karam'ı diziden çıkartan ve diğerlerini diziden çıkartan yüksek bir ihtimalle Ferit olmayacak gibi duruyor. Ferit çünkü Halis Ağa Ferit'in elini kana bulamasını istemiyor. Bu süreçte Halis Ağa Ferit'in ve Ferit'e zarar gelmemesini istediği için de tabii ki yeni adamlar soktu. Yeni adamları devreye soktu Büyük Hanım'ı bitirmek için. Bunu da rahatlıkla görebiliyoruz. Ama dediğim gibi bir diğer önemli konu da acaba Büyük Hanım'ın bu arada konağında set çekimlerinin olduğunu yine söyleyelim sizlere. O nedenle 92. bölümde Büyük Hanım'ın konağında da ciddi anlamda set çekimleri var ve Büyük Hanım'ın konağını ciddi bir şekilde izleyeceğiz. Yani öyle az buçuk bir sahne çekilmedi. Orada da uzun uzun sahneler çekildi. Bunları da dizi içerisinde 92. bölümde bu hafta Cuma günü göreceğiz. 2 haftadan beri yayınlanmıyor. Fragman ne zaman gelir diye soran arkadaşlarımız var. İkinci fragman. Tahmini olarak arkadaşlar yarın akşam ikinci fragman gelir gibi duruyor. Yani ikinci fragman bir kere gelmeli zaten çünkü çok fazla uzadı. Geçen hafta birinci fragman geldi. YouTube'da 5 milyonu aşkın bir görüntülenme aldı. Bu arada 92. bölümde reytinglerin artma olasılığını var ve ben şahsen reytinglerin 92. bölümde artacağını da düşünüyorum. Çünkü genel olarak baktığımızda ciddi anlamda bir 5 milyonluk bir görüntülenme var. Diğer fragmanlara nazaran çok daha fazla bir görüntülenme var ve ikinci fragmanda bir gelse çok daha bir heyecan katılacak gibi duruyor 92. bölümle alakalı ama bakalım hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi bu süreçte 92. bölümde sizlere de zaten görüntüler gelmeye devam edecek daha. Çünkü Cuma gününe kadar da var süreç. 2 gün içerisinde yine set çekimleri devam edecektir. Bizler de bu set çekimleri devam ettikçe sizlere görüntüleri göstermeye çalışıyoruz. Bunun dışında baktığımızda arkadaşlar şunu söyleyeyim. Dizi ilk başta hastaneyle başlayacak. Ferit'in, Suna'nın, Seyran'ın hastaneye kaldırılmasıyla başlarken çok uzun sürmeden Ferit ve Seyran ayaklanacak. Ayaklandıktan sonra da Ferit intikam alacak. Dizinin içerisinde 92. bölümde bunlar olacak. Ardından Suna tabii ki hayati tehlikesi olan bir kişi olacak. Yani Suna diziye %70 veda etmeyecek. Suna dizide kalacak. Muhtemelen ya Esme'nin çocuğu ya da Suna'nın çocuğu.
Hayatını kaybedecek. Zaten bu arada Esme'nin çocuğu hayatını kaybetme olasılığı var ama Suna'nın da çocuğunun hayatını kaybetme olasılığı var ki böyle bir şey olursa diziye çok daha fazla heyecan katılır. Çünkü Suna'nın çocuğunu kaybetmesi Abidin'in ellerinden olacak. Abidin kendi çocuğunu kendi elleriyle aslında bir nevi hayatını kaybettirmiş olacak. O nedenle yani böyle bir şey olursa bence diziye çok daha fazla bir renk katar, çok daha fazla bir heyecan katar. O nedenle böyle bir şeyin yaşanması bence daha iyi olacaktır bu süreç içerisinde. Ve baktığımızda tabii ki ardından Suna da ayaklanacak ama eskisi gibi hiçbir şey olmayacak. Özellikle Abidin'e karşı Suna çok fazla nefret duyacak. Böyle bir şey yaptığı için inanılmaz derecede nefret duyacak ve Seyran bu bölümün sonuna doğru tekrardan son konuşmaları hatırlayabilir. Yani Ferit ile Suna'nın arasında geçen son konuşmaları hatırlayabilir vurulmadan önce ve ardından ya bu bölümde ya da yani 92. bölümde ya da 93. bölümde Seyran bunu Suna ile Ferit'e karşı sorabilir. Yani Seyran'ın aklına bu durumlar gelecek ancak Ferit ve Suna tabii ki Seyran'a bunu unutturmaya çalışacak. Yani unutturmaya çalışacak ve bu durumu yalanmış gibi gösterecek ki bu şekilde de devam ederken yavaş yavaş Seyran bu durumu öğrenmeye başlayacak ve Seyran ikisinin arasında bir şey olduğunu ve Ferit'in aslında bir şey yaptığını öğrenecek. Çünkü Ferit'in son zamanlardaki ruh değişimi, ruh hallerinin değişimi hiç normal olmadığı için Seyran tüm her şeyi anlayacak. Tüm her şeyi anladıktan sonra da Ferit'e zaten soracak. Neler yaptın, ne yaptın, neden böylesin diyerek. Ama tabii ki Seyran eskisi gibi affedecek mi? Veya eskisi gibi tekrardan Ferit'i sevmeye başlayacak mı? Bu da meçhul bir soru. Bunu da soru işareti olarak bırakıyorum. Bunun da açıklamasını tabii ki bir sonraki uzun videomuzda sizlere yapmış olacağız. Bizleri bu süreçte takip ediniz çünkü sizlere önemli ve güzel bilgiler vermeye devam edeceğiz. Yorumlarda yine düşüncelerinizi bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Tabii ki yarın da yine bir uzun video sizler için hazırlayacağız. Yarın çarşamba günü ve fragmanda yayınlanırsa zaten çok güzel bir fragman analizi sizlerle birlikte olacak. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar.